dört altı. Abonelik ve bilgi için sıfır iki yüz on iki altı yüz kırk sıfır iki seksen altı. dört altı. Şuurlu gençliğin çağa düşen imzası. Çanakkale. Tam yüz iki yıl önce yazılan bir kahramanlık hikayesi. Tarihe ve zihinlere imanla yazılmış bir destan. Çanakkale şehitlerimizde bu iman zenginliği olmasaydı, dünya tarihinde yazdıkları bu destanı yazamazlardı. Veya başka bir ifadeyle söylemek gerekirse, Çanakkale'de şehitlerimizin vermiş oldukları büyük sınavı, kazanmış oldukları ve elde etmiş oldukları güzel neticeleri ancak imanları sayesinde elde etmişlerdir. Bu büyüklerimiz imanlarını nereden almışlardır? Nereden mi? Elbette sevgililer sevgilisi, kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'den, sahabe-i kiram Rıdvanullahi teala aleyhim ecmainden ve Kur'an-ı Azimüşşan'dan almışlardır. Tevbe suresi yüz on birinci ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, Allah müminlerin canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın almıştır. Peki ne olacak? Müminler canlarını ve mallarını Allah'a satmış olacaklar. Gereği ne? Allah yolunda gerektiğinde savaşacaklar. Gerektiğinde öldürecekler ve öldürülecekler. Bunları göz önüne alacaklar. Bu, Allahu Teala'nın kullarına verdiği bir vaattir, sözdür. Allah Celle Celaluhu cenneti vaat etmiştir, canını ve malını feda edenlere. Allah sözünde durmaz mı? Ondan daha çok sözünde kim durabilir? Bu ayet-i kerime, asr-ı saadetteki Müslümanlardan günümüze kadar müminlerin rehberi olmuştur. Dolayısıyla biz, dünyada yaşarken canımızı da, malımızı da Allah'a satmışız ve karşılığında cenneti almışız. Sahabe-i kiram hep bu performansı ortaya koymuşlardır. Bedir Muharebesi'nde sayıları çok az olmasına rağmen, önemli değil, ölsek de şehidiz, kalsak da gaziyiz demişlerdir. Diğer muharebelerde de hep bu görüşle hareket etmişlerdir. dört altı. Abonelik ve bilgi için sıfır iki yüz on iki altı yüz kırk sıfır iki seksen altı. dört altı. Şuurlu gençliğin çağa düşen imzası. Hazreti Halid bin Velid'in düşmanlarına yazmış olduğu mektupta vermiş olduğu cevap çok manidardır. Ben size öylesine bir ordu göndereceğim ki, siz ve sizin ordunuz yaşamayı ne kadar seviyorlarsa, benim ordum da ölümü bu kadar seviyorlar.
Bu ifade, Kur'an'ın onlara vermiş olduğu şehitlik ve cihat anlayışını ortaya koyması bakımından mükemmeldir. Biz aynı ruhu Çanakkale'de de görüyoruz. Yüzde yüz şehit olacağını bildiği halde bir adım dahi geri atmıyor, bile bile can havliyle beraber tabiri caizse cennete uçar gibi cepheden cepheye koşuyor, asla geriye dönmeyi düşünmüyor. Kur'an ayetlerindeki cihat ruhuyla bezenmiş ve tabiri caizse damarlarına, sinir sistemlerine, etlerine, kemiklerine cihat ruhu yerleşmiş olan şerefli büyüklerimiz, aynen Bedir ve Hendek muharebesinde olduğu gibi ve sonraki asırlarda Müslümanların büyük zaferlere damga vurdukları savaşlarda olduğu gibi, gözlerini kırpmadan ve Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemi ve sahabe-i kiramı örnek alarak canlarını ortaya koydular. Gerçekten dünya tarihinde böyle bir destan yazan olmamıştır ve olma ihtimali de çok azdır. Bu bakımdan Çanakkale şehitlerimiz Bedir'den ve Hendek'ten aldılar örneklerini. Asr-ı saadete yakın cihat ruhuyla bezenmiş, ölümü cennete giden bir yol olarak, köprü olarak gören anlayışa sahip olanlardan örneklerini almışlar. Rabbimiz Celle Celaluhu, Kur'an-ı Kerim'inde Allah yolunda hakkıyla cihad edin buyurmaktadır. Bu emir yerine gelmedikten sonra Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak nasıl mümkün olabilir? Gerekirse can verilecek, gerekirse mal verilecek, gerekirse ikisi de verilecektir. İşte Çanakkale'de büyüklerimizin, dedelerimizin, o şerefli ecdadımızın bu büyük fedakarlığını görüyoruz. Kısacası tarihte eşi benzeri olmayan büyük bir fedakarlıktır bu. Öleceğini ve öldürüleceğini bildiği halde gözünü kırpmadan, cesaretle düşmanın üzerine giden ve şehadete eren binlerce şehidimiz bizim değerlerimizdir. Yüce Rabbim Celle Celaluhu bizleri onların izinden yürüyenlerden eylesin. Onların sahip olduğu bu güzel ruha sahip olabilmeyi bizlere de nasip eylesin. Cenab-ı Hak yüce şehitlerimizi Bedir'de, Hendek'te, Uhud'da ve diğer muharebelerde şehit düşen şehitlerimizle beraber haşreylesin. Yüce Rabbim Celle Celaluhu onlara rahmet eylesin ve izlerinden yürümeyi de bizlere nasip eylesin. Amin. Fi emanillah. dört altı. Abonelik ve bilgi için sıfır iki yüz on iki altı yüz kırk sıfır iki seksen altı. dört altı. Şuurlu gençliğin çağa düşen imzası.